Ve yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan'dan çok konuşulacak bir aşı yorumu var efendim. Aşı olmadım, olmayı da düşünmüyorum diyen Erbakan, üç kulaklı, beş gözlü yaratıklar doğmasına yol açabilir dedi.
Üç kulaklı, beş gözlü yaratıklar doğmasına bile yol açacak çünkü hücre çekirdeğine girip oradaki D N A'nın yapısını bozma yeterliliği var.
Fatih Erbakan'dan çok konuşulacak aşı çıkışı.
M R N A demek insanın hücre çekirdeğine girmek demek. Hücrenin çekirdeğine girmeniz, isterseniz Allah vermesin o insandan artık yarı insan yarı maymun çocuklar doğmasına sebep olabilirsiniz.
Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, koronavirüs aşısı olmadığını açıkladı.
Şüphelendiğimiz, kuşku duyduğumuz noktalar var. Aşıda tabii yani çok net tavrımız aslında aşı olmadım ve olmayı da istemiyorum, düşünmüyorum.
Parti çalışmaları nedeniyle Konya'daydı Fatih Erbakan. Aşı ile ilgili yaptığı yorumlar sosyal medyada gündem oldu.
Aşıları üreten firmalar, bununla birlikte Dünya Sağlık Örgütü ve bu konunun dünya çapında gündemde tutan, bu konuda talimatları yazan bu zümre, küresel güçler, bunların amentüsünü, hedeflerini çok iyi bildiğimiz için milli görüşçüler olarak bunların yaptığı işlerden son derece büyük şüphe duyuyoruz.
BioNTech aşısına ayrı bir parantez açtı. İleride üç kulaklı, beş gözlü yaratıkların doğabileceğini ileri sürdü.
M R N A demek insanın hücre çekirdeğine girmek demek. Hücrenin çekirdeğine girmeniz, isterseniz Allah vermesin o insandan artık yarı insan yarı maymun çocuklar doğmasına sebep olabilirsiniz. Üç kulaklı, beş gözlü yaratıklar doğmasına bile yol açacak çünkü hücre çekirdeğine girip oradaki D N A'nın yapısını bozma yeterliliği var.